Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Evet, beklediğimiz büyük gün geldi. Ayın 15'i geldi ve ne geldi? Runik güç geldi. Tabii bunun yanında farklı etkinlikler de geldi. Bu arada bazı arkadaşlar bir önceki videonun yorumlarına da yazmışlar. Abi diğer modlar niye gelmedi diye. 2 gün önce arkadaşlar onun videosu vardı. Tarihler değişti demiştim. Yeni tarihleri orada paylaşmıştım. Belki bildirimleriniz gelmemiştir. Arada böyle gün içinde kanala bakarsanız arkadaşlar yeni video var mı diye kaçırmazsınız videoları bu şekilde. Şimdi yeni etkinlikle beraber tabii bu silah deseni, kalıcı set, bunları nasıl alacağız? Bunlarla alakalı bir hesaplamalara bakacağız arkadaşlar. Ondan önce birkaç soru var. Onları bir cevaplayalım. Bu arada tabii bugün de M762 geldi. Yükseltilebilir. Belki ona da öyle bir bakarız. Eyüp abi soru lütfen alır mısın? Bu sorumu da pubg Mobile gidince yatırdığımız para, setlerimiz, silah desenleri hepsi ne olacak? Çöp mü olacak yoksa pubg Mobile 2'de de her şeyimiz görünecek mi hesabımıza girersek? Şimdi şöyle, senin tabirinde çöp olacak. Yani pubg Mobile için geçerli değil bu sadece. Zaten her oyunun bir ömrü var arkadaşlar. Yani benim tavsiyem, kendi görüşüm, yani oyunlara gereğinden fazla para yatırmanıza gerek yok. Çünkü en de sonunda bitiyor. Onlar da hesaplarda kapanıyor gidiyor. Mesela en büyük örneği PUBG Lite PC versiyonundaki. Setler geldi, silah desenleri geldi ama sonra ne oldu? Bitti. Şimdi pubg Mobile 2 ile alakalı dün video çekmiştim. PUBG 2 Krafton tarafında 2022'de PUBG 2 olarak bilgisayarda çıkacak arkadaşlar. Bununla alakalı da mobil versiyonu ile alakalı çalışma yaptıklarını söylüyorlar. Yani mobil versiyonun da çıkma ihtimali yüksek. Ama tabii o 2022 sonuna mı çıkar onu bilmiyoruz. Yani PUBG Mobile'deki hesabını oraya geçecek diye de bir şey yok, onu söyleyeyim yani. Her Özi abi soru, bu etkinliğin üstünde grup purchase var ya demiş, ona bastım UC'm gitti. Royal Pass geldiğinde yükseltme kartı gelecek diyor. Doğru mu, lütfen alırsan sevinirim. Yani yükseltme kartı gelecek. Yalnız sen ona bastığında orada direkt UC'nin gitmez. Senin orada bir şeyler yapman <laughs> lazım. Sen yani basmakla kalmamışsın. Şuraya girmişsin abi. Ondan sonra buraya gelmişsin. Burada seçmişsin. Satın almışsın. <laughs> Ondan sonra UC'nin gitmiş. Görevleri yapmazsan oradaki fiyattan alırsın. The Devil. Abi soru, Kore PUBG'nin solo VPN'si açmak olmuyor mu? Lütfen al. Arkadaşlar Kore PUBG'de şöyle bir durum var. Normal şartlarda Haziran 30'da kapanacaktı. Bunu Japonya tarafında normal resmi olarak duyurmuşlardı. Ama şu an kapatmadılar. Nasıl girebilirsiniz? Oyunu ilk defa indiriyorsanız arkadaşlar VPN'le indirin. Veyahut da normal indirenlerde problem oluyor mu bilmiyorum. Ben VPN'le indirdim. Oyunu açmadan önce yine VPN'i açın. Hesabınızı açın arkadaşlar. Normal oyununuza girişinizi yapın. Ondan sonra hesabınızı kapatın. Daha doğrusu oyunu kapatın.
Ondan sonra VPN'i kapatın. Bir daha VPN'e girmenize gerek yok. Normal VPN'siz Kore PUBG'de o şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi sorular bu kadardı. Evet, dediğimiz gibi Runic güç geldi. Burada rank kasma diye bir şey yok Evo'da çünkü. Yani normal şu kısmının rankını kasamazsınız. Gelelim ekstradan neyimiz geldi? Şuradaki etkinliğimize bakacağız. Şurada. Şimdi burası komple değişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane ablamız vardı. Onu gönderdiler. Shooting out oldu. Buradaki ödüller kısmında buraya setimiz geldi. 3000 şu şeyi toplarsak artık mavi para diyelim. İsmini şu an bilmiyorum. Bunu toplarsak bu seti kalıcı olarak alabiliyoruz arkadaşlar. Ama 13 gün sonra da arkadaşlar UMP gelecek. Şimdi bu 3000 ama bu kaç para? Şöyle bakarsak 30 günlüğü 1500 ise sınırsızı 3000 ise bunun 30 günlüğü 1200 ise bu da 2400 falan olacak diye tahmin ediyorum. 13 gün sonra kalıcı UMP kısmı. Şimdi burada günlük görevler var. Günlük görevleri yaparak arkadaşlar hem şunu alabiliyorsunuz. Araştırma çipi, hem de araştırma malzeme jetonuymuş. Hem de jetonları toplayabiliyorsunuz. Gün içerisinde bunlar sürekli geliyor. Şimdi buradan topladığınızda işte 10 var, 5 var, 20 var, 40 var, 10 var, 20, neyse 100 falan topluyorsunuz. 100-105 arası. Burada da zorlu görev var. Zorlu görevde de arkadaşlar 200 jeton kasabiliyorsunuz. Tabii 200 jeton iyi bir şey. Burada da seviye atlıyorsunuz arkadaşlar görevleri yaptıkça. Burada da işte 50 alıyorsunuz, 100 alıyorsunuz. Burada 550 mi alıyorsunuz? Öyle bir şey. 300, 500, aynen 550 jeton. Burada da bayağı bir jeton geliyor. Şimdi zorlu görev her gün gelirse arkadaşlar, burada da her gün 200 verirse burayı 10 günde şu seti alabilirsiniz. Etkinliğin bitmesine de bir ay var. Yani 10 günde bunu halledebilirsiniz. Eğer zorlu görev bir daha gelmezse arkadaşlar bu seti alma olayı bir aydan biraz az oluyor. Bunu da 2400 sayarsak bunu belki alamayabiliriz. Tabi bu geldiğinde etkinlik değişir mi? Farklı bir şeyler yaparlar mı? Bilmiyorum ama size tavsiyem bu özellikle zorlu görevleri kaçırmayın. Çünkü iyi kasıyorsunuz. Yani şuradan 2 gününüze mi ne denk geliyor orası. Onları da yaptığınızda hem de buradan kasıp hem de oradan kasıp bunları alabilirsiniz. Keşke şunun fiyatını daha önceden söyleselerdi. Çünkü herkes ona göre kasardı. Adamlar oradan taktik yapmışlar. Bilmediğimiz için şunların fiyatlarını daha önceden. Mesela bu 2400 büyük ihtimal olur tahminimizce. Şimdi burası bu şekilde. Bu etkinliği böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Hemen şöyle bir M762 kısmına geçelim. Yeni silahımız eklendi. Bunun zaten geleceğini söylemiştik. Ölümcül hassasiyet M762 7 seviye. Böyle bir öldürme efekti var. Şöyle bir bakarsak gelişmiş suret diyor. Böyle bir kısım var. Silah süslemesi var. Nihai suret var. En sondaki yağma sandığı da bu şekilde arkadaşlar. Bir tane bir deneyebiliriz aslında. 10 UC'miz var. Çok bir şey <laughs> çıkacağını sen 16 UC'miz var daha doğrusu. Bedava almıştık hatırlarsanız. Bir tane 10'luk atalım abi.
Yani boya çıktı. <laughs> Şaşırmadık. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun konusu buydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Üç dakika.
Şeyde birini gördüm ben sanki ya. Tepede birini gördüm gibi ama.
Tepeden iniyordu.
Şuradaki ne?
Adam mı lan bu?
Şu ne? Şuradaki adam mı ya?
Aha şeyde, çatıda. Hadi hadi.
Biri burada yakından sıkıyor ama. Ha, gördüm.
Evet, bayıldım. Zafer aç kapıyı.
Öldü bu. Şeyi kaldırın abi. Emre abinizi.
Kaldırıyorum.
Kaldırma gidiyoruz ya. Ses kaldır.
Kalk Emre kalk. Pazoya atıyorsun.
Aa, ya oğlum yumruk atma lan. Büyüklere vururum mu? Hiç mi terbiye öğretmediler sana? Bak git geçiyor orada.
İşaretini
Abi ben de durmadan yumruk atıyor.
Aha iki kişi.
Ses.
Önümde.
Yani abi işte. Bak güzeldi.
Ya bayamadım ya. Allah dediğin neredesin böyle onu.
Tepeyi almış olabilir millet.
Ha beni baydım. Mermi bitti. Hemen bir o.
Abi ben tepeyi alıyorum.
Tamam. Baydım onu da.
Tamam, siz katliama devam edin abi.
Adam da beni baydı. Önümdeler, önümde Zafer var. Önümde adam sıkıyor. Zafer de bayıldı.
Yapmayın be.
Bayılan bayıldı. Üç kişi var adam önümüzde.
Bir işaret etseniz adamları.
İkisi bayıldı. Valla önümüzde.
Emre abi buraya gel. Emre abi buraya gel.
Bir
Tamam
Emre abi.
tanesi
Ahmet kaldırabiliyorsan kaldır, kaldıramıyorsan bekle. Arkadan sıkan var lan.
Geldim geldim.
dalıyor sana.
Ha geliyor geliyor adam.
Harikasın Ahmet. Kaldırın.
Yalnız beni kaldırmayı.
Aa, Ahmet benim sayemde hayatta. Adam geldi Ahmet'in yerine beni vurdu.
Yok abi canıma bak.
Tamam da bana siper aldı orada. Ben seni orada önümde siper ettim de fazla vurmasın diye.
Emre sen öldün mü?
Arkandayım, görmüyor musun? Öldüm oğlum ben ne yapayım ben şimdi? Öldük işte. Ne bekliyorum ben de?
Bak.
Canı kalmadı onun ya.
Onun canı kalmadı da o kadar sıkmaya adam bayılması lazım.
Ben buraya sallıyorum dürbünleri. 4x atıyorum yere. Attım.
Nereye gidiyorsun Hacı Mahmut? Ay ay.
Aa, kazandım.
Peki, buradaymış hepsi ya. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.